Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir video ile karşınızdayım. Bugün bilmeyenler için hemen ismini söyleyeyim. ES bir korku oyunu arkadaşlar. Hemen buna biz girelim. Bir saniye.
İyi çocuk modunu mu istiyor? O köpek.
Bakacağız arkadaşlar, bir saniye. Evet, ben bunun girmesini bekledim arkadaşlar. Şu şey yapabilir misin Yasin? Evet, şimdi başlayalım. Evet. Çok güzel. Bence siz de oynayın arkadaşlar. Ben bunun mesela bu canavarın isterseniz kendi yüzünüzde yapabiliyorsunuz. Gerçekten o da çok güzel. Biraz tuhaf oluyor ama yine de deneyebilirsiniz. Yani şey yapabilirsiniz. Başka yok burada. Evet. Devam edelim. Bu gözleri aldığım zaman ben hem oynarken hem de sizlere oyun anlatmak istiyorum arkadaşlar. Bu gözleri aldığınız zaman mesela şöyle yapayım ben bir. Tamam. Şöyle. Bunu yaptığın zaman burada göze bir saniye olmadı. Devam edelim. Buradan göze tıklanmıyor Yasin.
Ne?
Göz yeri.
Aldın mı göz?
Evet. Hı. Bu da canavarın nerede olduğunu bize gösteriyor. Neresi oluyordu bro? Aşağı kat. Evet. 3 tane kat var. En üst kat, orta kat, bir de en aşağı kat var arkadaşlar. Ya benim bildiğime göre hani genelde canavar aşağı katta oluyor. Şimdi devam edelim. Bu arada canavarı istediğiniz çeşit yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben bayağı bir hani böyle of, gördünüz mü?
Bismillah.
Çok güzel. Ama çok da korkunç yani. Bu şekilde şu an biraz bekleyeceğim o canavarın gitmesi için. Bu arada 2 tane göz falan aldım herhalde. Tekrardan bakayım. Evet, en aşağı kat burası arkadaşlar. Direkt anlayabiliyorum en aşağı kat olduğunu. Şimdi devam edelim o zaman biz de. Şöyle. Normalde gözümüzden kaç tane olduğunu falan hep gösteriyor bize ama bunu neden göstermedi bilmiyorum arkadaşlar. Bu arada orada kaç yazısı geldiği zaman bilin ki canavar geliyor. Bu arada söyleyeyim onu da. Şu an ben en üst kattayım arkadaşlar. Şunun içine bakmak istiyorum. Bir şey yok. Birazdan bir oda falan bulduğumuz zaman onun içine girip canavarın nerede olduğuna bakmak istiyorum. Arkadaşlar şöyle dolaplara bakayım. Burada bir şey yok. Bu arada altın topluyoruz. Onu da söyleyeyim. Altınımız sürekli 1-2 1-2, en sonunda ödüle ulaşabilirsiniz eğer sizler de şey yapabilirsiniz. Burada altınlar. Altın oynadığınız seviyeye göre değişiyor arkadaşlar. Yani mesela bir oynadığınız seviyede 20 altın topla diyor. Bir oynadığınızda 15 diyor. Benimki şu anda gözükmüyor ben video çektiğim için. Şimdi canavarın nerede olduğuna bakacağız arkadaşlar. Şu gözü de alalım hemen biz. Evet. Şimdi bakalım.
Canavar bug'a girmiş.
<laughs> Canavar bug'a girdi. Nereydi oraya? Orta kata mı iniyordu?